Mobil Eğitim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Uzun süredir video atmıyordum. Bunun üzerine güzel bir like gelirse çok mutlu olurum. Bu videoda sizlere CapCut'ta yani TikTok'ta akım olan yüze elektrik verme akımı nasıl yapılır sizlere bunu göstereceğim. Hemen videoya geçiş yapalım. İlk önce kullanacağımız uygulama CapCut. Burada istediğiniz videoyu, kullanacağınız videoyu hemen seçin. Ekle diyerek gelelim bu kısma. Şöyle keselim hemen. Bakın ben bu videoyu YouTube'dan indirdim. Hemen bu videoyu kullanalım. Şöyle aşağıya şarkı ekleyebilirsiniz. Hemen şuradan biz böl diyelim ve şuraya kadar yapacağımız efekt olsun. Buraya geldikten sonra efektlere tıklıyoruz. Sağda vücut efektleri yazıyor. Tıklayalım buna ve aşağıda gördüğünüz gibi pembe yıldırım diyor. Buna bir kere tıklayalım.
Walking into the stadium here in Kiev.
Buradan isterseniz rengini değiştirebilirsiniz şu şekilde. Hemen bakalım, bu şekilde mor kalsın bizimki.
Walking into the
Hatta şöyle değiştirebiliriz ama mor daha güzel duruyor. Bunu hemen videomuzun şu kısmına getirelim. Şu şekilde. Bunu siz kendi videonuzda ayarlayabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra şimdi gözlerine bir ışıma ekleyeceğiz. Hemen tekrardan vücut efektleri diyoruz ve aşağıda gördüğünüz gibi göz yansıması diyor.
stadium. Walking into the stadium here.
Buna bir kere tıklıyorsunuz ve bakın bunu da ayarlayalım şöyle videoya göre. Şöyle videonun sesini biraz kısalım çünkü telif yemeyelim. Siz buna TikTok'ta akım olan videolardan birkaç tanesini ekleyebilirsiniz ve kendinize özel bir şekilde yapabilirsiniz. Videonun son hali gördüğünüz gibi bu şekilde. Hatta bu videoyu biraz daha yavaşlatabilirsiniz. Şöyle normal diyelim. Şöyle 0.7'ye aldık. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde yapabilirsiniz. Çok basit bir şekilde oluyor. Sağ üstten de indirerek bunu galerinize kaydediyor. Bu tarz videolar devam etsin mi? Uzun aradan sonra bir video geldi. Umarım sizin istediğiniz bir videodur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.